dokuzuncu Siber Güvenlik Zirvesi e-Safe etkinliği sizin için nasıl geçiyor?
Ee, etkinlik gayet güzel, organize. Ee, pek çok şirket var. Bence asıl kritik olan da bu. Çünkü şirketlerin böyle bir top ortamda birleşmesi ve fikirlerini paylaşması lazım. Özellikle de siber dayanıklılık kısmında e, bu kavramlar günümüzde çok popüler. E, veri güvenliği, siber dayanıklılık. E, çünkü şirketler bunun üstüne uğraşmak zorunda. Verilerimizin güvenliği için, milli savunma için. Artık bu milli savunma meselesi. Sebeplerden dolayı şirketlerin bu ekosisteme katılıp birbirine destek olması, birbirini dinlemesi ve katılımcıları dinlemesi, söz isteme, söz söylemesi çok güzel.
Peki bu tür etkinliklerin e, ülkemize katkıları sizce nelerdir?
Ee, önceki soruda da söylemiştim. Ee, bu tip etkinliklerin daha da sıklaştırılması lazım. Ülkemize e, özellikle savunma tarafında çok büyük faydası oluyor. E, şirketler bilgi aktarımı yapıyor, halkı bilgilendiriyor, e, kamuyu bilgilendiriyor. Bu etkinlikler daha da sık yapılması lazım. Zaten eSafe'de e, pek çok geçmişte birçok yılda da hazırlanmış, yapmış e, ve gitgide daha da iyileştiriyor. E, önceki etkinliklere de katılmıştım, biliyorum ben. O yüzden e, bu konuda tebrik ediyorum.